Merhaba arkadaşlar. Bugün size böyle bu uygulamalar göstereceğim. Bunları isterseniz yükleyebilirsiniz. Bu arada bayağı bir uygulama var. Bunları size video çekmek için yapıyorum. Neyse arkadaşlar, şimdilikten hemen size bu uygulama göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bu uygulama. Görmüyorsunuz biliyorum. Burada Digital Painting Edit yazıyor. Böyle bir uygulama, bekleyin. Herhalde buydu. Ben de açılmıyor arkadaşlar ama size açılır. Bir de size bir YouTube tavsiye edeceğim. Şu en üstte YouTube var ya, Gacha Life'ın arkadaşlar. O YouTube arkadaşlar, Wednesday, YouTube Wednesday. Orada reklam hiç çıkmıyor arkadaşlar. Ben o reklam çıkmamasını özellikle çok seviyorum. Ve de arkadaşlar lütfen ailemizi büyütelim. Birkaç abonemiz de olsun. Ben böyle uygulamalar kullanıyorum daha çok. Ama bugün bunların hepsini sileceğim arkadaşlar. Lazım olanları kalacak sadece. Ben o zaman da sildiğimde artık görürsünüz. İkinci videomda. Bugün ikinci videomda görürsünüz herhalde. Burada böyle Netflix'im var. Bir şeyler izleyebilirim. Sonra böyle Trendyol falan var bir şey. İşte bunlar var. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Lütfen ve lütfen ailemizi büyütelim. Yani abone olalım ve like atalım arkadaşlar. Tek isteğim bu sizden. Tek isteğim gerçekten. Tek isteğim bu arkadaşlar. Burada daha demin gösterdiğim uygulamayı görmeyenlere hemen bir daha göstereyim. Nerede gördüm? Şu. Silebiliyor muyum? Evet, silim. Bu uygulama, bir de arkadaşlar şöyle bir uygulama var. Şu, şu. Sonra bu, bu, bu. CapCut'ı bilirler artık arkadaşlar. Bu, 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 bu. Uygulamaları. Bir de bu uygulamalar arkadaşlar çok seviyorum. Bunları silmeyi düşünmüyorum. Gördüğünüz gibi o uygulamaları çok seviyorum. Bazı uygulamaları silmeyeceğim. Neden diye sorarsanız arkadaşlar. Seviyorum yani diğer uygulamaları. Oynuyorum çok fazla. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bunlardan şey gelecek. Şeylerimi gösteriyorum. Ne gösteriyorum? Sileceğim ilk önce arkadaşlar bu gereksiz oyunları. Gereksiz oyunları. Gereksiz oyunları sildikten sonra arkadaşlar bunun ardından bir video daha gelecek. O da artık onu da görürsünüz. Seviyorum. Bay bay.